4 Ocak 1914 Yarbay Enver Bey'in Harbiye Nazırı olması. Harbiye Nazırı Ahmet İzzet Paşa'nın çekilmesinden sonra yerine rütbesi Tuğgeneralliğe yükseltilen Yarbay Enver Bey Harbiye Nazırı oldu. İki rütbe birden yükseltilerek Harbiye Nazırı olan Enver Paşa, Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Reisi yani Genelkurmay Başkanı ve Başkumandan Vekili yapıldı. Enver Paşa'nın Harbiye Nezaretine atanmasına ilişkin haberin padişah üzerindeki etkisini Liman von Sanders şöyle anlatıyor. Sultan o sabah odasında gazete okuyordu. Birdenbire elindeki gazeteyi düşürdü. Odada bulunan yaverine Enver'in Harbiye Nazırı olduğunu okudum. Bu mümkün değil. O bu görev için henüz çok genç der. Enver Paşa'nın Harbiye Nazırı olmasından sonra orduda yapılan tasfiye şöyledir. 2 müşir, 3 birinci ferik orgeneral, 30 ferik korgeneral, 95 mirliva, tuğ ve tümgeneral, 184 miralay, albay, 236 kaymakam, yarbay, 236 binbaşı, 4 kolağası, 4 yüzbaşı, 4 üsteğmen, 2 mülazım, teğmen.